Ay oğlum, çok iyi oldu buraya gelmemiz ya. Zaten bugün bir sürü iş yaptım. Yemek de yapamadım. Bugün burada yiyelim, yarına yine yemek yaparım size. Ya anne sen de amma abartıyorsun. Neymiş efendim, bir sürü iş yapmış da yemek yapamamışmış da. Aman bunlar boş işler anne. Ne boş iş oğlum, ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Siz evde yan gelip yatıyorsunuz. Abartma ya anne. Tamam, abartıyorsam tabii abartıyorum. Sen empati kurmak ne demek biliyor musun? Empati ne demek yani? Empati karşındaki kişinin ne tür zorluklar çektiğini onun yerine koyarak anlamak. Bir de sen düşün şimdi, sen bu kadar işi yapıyor olsaydın sen de yorulmaz mıydın benim gibi? Haklısın anne, bundan sonra elimden geldiği kadar sana yardımcı olmaya çalışacağım ve odamı da daha fazla kirletmeyeceğim.